Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fiyonklu dörtlü muska çiçeğini göstereceğim. Çiçeğimiz şu şekilde. Şimdi bunun için bize lazım olan iki renk muskalara ihtiyacımız var. Bunun için organze kurdele şu şekilde 1 santim 10 milim, yani 1 santimlik kurdeleden yapacağız. Önce malzemeleri sayıyorum. Ortadaki tohumu yapmak için 10 santim boyunda, 1 santim eninde şu ortadaki tohumu yapmak için kurdeleye ihtiyacımız var. Fiyonkunu yapmak için 6 santim kurdele ihtiyacımız var. Eni 1 santim. Ve ben 3 tane muskayı yaptım. Şu şekilde. Şimdi tekrar sizinle beraber bir tanesini yapmak istedim. Şimdi kurdelemizi şu şekilde kesiyoruz ve burayı yakıyoruz. Bunu, kurdelemizi önce sol tarafa katlıyoruz. Sonra sağ, bu şekilde 18 veya 19 kere katlayalım. 6. Şu şekilde katladık. Ben 19 kere katladım. Siz istediğiniz kadar katlayabilirsiniz. Şu şekilde. Bunu buraya iyice yaktıktan sonra elinizle bu şekilde baskı yaparsanız buna hiçbir şey olmaz. Muskamız açılmaz. Şu şekilde muskamı yaptım. Şimdi ipimi iğneye geçirdim. Şu şekilde muskanın ucundan geçtim. Şöyle beyaz boncuğa ihtiyacımız var. Küçük inci. Bu malzemeleri eğer bulamazsanız bana özelden yazın. Ben size nereden aldığımı telefon numarasını veririm. Şimdi birincisini şu şekilde geçirdik. İkinci muskamı takıyorum.
Şu şekilde. Şimdi tekrar bir boncuk daha takacağım. Tekrar muskamı takıyorum. Tekrar boncuk takıyorum. Tekrar muskamı takıyorum. Tekrar boncuğumu takıyorum. Şimdi <clears throat> şu şekilde tuttum. Tekrar bunların içinden bir kere daha geçiyorum ki sağlam olsun. Şu şekilde sabitledim. Şimdi tekrar muskamın içinden geçtim. Tepesine bir boncuk daha takıyorum. İniyorum. Tekrar mor kurdelemin içinden geçiyorum. Tekrar bir boncuk daha. Şimdi beyazın içinden geçiyorum. İpimi arkaya geçirip arkada bu şekilde sabitleyelim. Bunu bu şekilde bitirdik. Şimdi sıra bunu bu şekilde bitirdik. Yeşil kurdeleye geçelim. Fiyonkunu yapacağız. Şu fiyonkunu yapacağız. Şimdi bu 6 santimlik kurdele idi. Şu şekilde. Bunu şuradan yaktım ve şöyle tam ortaya getiriyorum.
Şu şekilde ya da şöyle şuradan, hiç fark etmez. Bir kere taktım. Tekrar şöyle tutacağım. Şunların ikisini birleştireceğim ve iğne oyası tüyümü atacağım. Bu şekilde yaptığınızda daha muntazam olacak. Şimdi böyle takmayı göstereceğim. Beyazın ucundan geçtim. Şöyle. Şimdi iğnemi fiyonkun altına koyuyorum. Bu ipimi fiyonkun üzerinden geçiriyorum. Şu şekilde tekrar birleştirdim ve buraya sabitledim. Bu şekilde. Şimdi morun içinden, ucundan geçiriyorum. Tekrar iğnemi iğnem fiyonkun altında. Bu ip, iğne oyası tüyümü bilenler zaten kolay yapar. Bu ip de iğnemin üzerinde. Bu alttaki ipi şu şekilde fiyonku şöyle yatırın tekrar. Size bu alan daha rahat bir çalışma alanı sağlayacak. Şu şekilde fiyonkumuz hazır. Bunu şöyle kesip arka tarafa sabitliyoruz. Fiyonkumuz şu şekilde hazır. Şimdi ortasındaki tomurcuğu yapalım. Ortasındaki tomurcuk için bize şöyle 10 santimlik kurdele lazımdı. Ben bunun ucunu sivrittim. Şu şekilde ucunu sivrittik. Altını da yakalım.
Ve büyük, normalde tohum yaptığımız iğneyi şöyle küçük küçük teyellerle ortasından geçelim. Şöyle şu ucunu iğneye geçirelim. Soldan sağa doğru İlk önce şöyle hepsini katlayın. Sonra istediğiniz kadar açın. Burası kat kat olsun. Şöyle ortadan geçiriyorum. Şu şekilde. Alttan çektim. Rengini mor tarafa biraz yatıralım. Yakalım ve bunu buraya sabitleyelim. İyice sabitlediğimizde bu buradan çıkmayacaktır. Şu şekilde. Şöyle oyamız tamamlandı. Arkadaşlar bana destek olmak için YouTube kanalıma beğen butonuna basabilirsiniz. Ve Facebook Neşe Uzundurugan ile El İşi Dünyası'na gelip sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Şu şekilde hepinize kolay gelsin.